Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra size tekrar güzel bir video ile karşınızdayız. Ee, gelen yorumlar olsun ya da Instagram'dan, e, D M'lerden yazan arkadaşlar, e, bir sürü soru oldu. Soruların karşılığında sizlere cevap vermek istedik. Ee, pandemi döneminde ortalama bir iki iki buçuk aylık zaman zarfı içinde biz aracımızın yapımını bitirdik. Tabii e, biz bu aracı yaparken arkadaşlar e, araba markası nedir, neden bu arabayı seçtin e, gibi bir sürü sorular aldık. Bunları cevaplamak için de sizlere bu şekilde güzel böyle yemyeşil bir ortamda böyle bir video çekmek istedik. Şimdi arkadaşlar e, aracımız iki bin dört model Iveco Daily otuz beş on bir, yani e, yüz on beygir turbo interkollü bir motor, beş ileri vites var araçta. E, motorun en güzel özelliklerinden bir tanesi eski düzen, yani araçta e, motor beyni ya da ona benzer immobilizer tarzında herhangi bir şey yok. Yani bu da ne demek? E, daha az arıza çıkarıp biraz daha az yakıt yakıp e, tabii yoldaki ivmeye, yani sürat ivmesine baktığın zaman bir tık düşük oluyor ama genellemede karavancı arkadaşlara önerebileceğim en güzel araçlardan bir tanesi. Şimdi demiş dediğim gibi biraz önce de araçta gerçekten masraf adına çok fazla bir sorun yaşamıyorsunuz. Genel e, masrafları sadece e, normal rutinlerde yağ bakımları oluyor. Onun haricinde çok da fazla büyük öyle deli dumurul bir masrafları yok. Evet, gelin şimdi bakalım motorun içinde neler var? Bu aracı neden tercih etmişiz? Gelin görelim hep beraber. Arkadaşlar dediğim gibi araç yüz on beygirlik bir araç. Turbo interkollü, beş ileri vites var. Ee, bildiğim kadarıyla yine yanlış sizi yönlendirmek istemiyorum ama yıldız pompa dedikleri mazot yakıt sistemi var. Bu da en az sorun açıp dediğim gibi en güzel şekilde sizi yolda bırakmadan, e, herhangi bir sıkıntı sorun yaşamadan dolu dolu seyahatler yaptırmaya yarayan bir araç. Burayı kapatalım isterseniz. Burayı kapatalım. Şimdi aracın genellemesine baktığımız zaman araç kısa şase on üç metreküp panel vanlı. Biz bu aracımızı e, sürgü kapı kısmına buraya güzel bir tane kendine orijinal cam olmak üzere buraya bir tane cam açtırdık. Aynı şekilde iç kısımda biraz daha ferahlık, biraz daha rahatlık istediğimiz için tavana bir tane sunroof yaptırdık ve gerçekten olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi sunroof.
Devamında da şöyle baktığımız zaman aslında şu anda araç içinde çok fazla bir dolu dolu bir değişiklik yapmadık. Aracı aldığımızda arka kısımda çeki demiri vardı. Çeki demirinin faydaları nelerdir? Yani e, remork olsun ya da bir arkadaşınızın bir yere giderken bir çekme kara-, karavanını götürmek isterseniz buradan buraya taka, e, takarak arkadaşınızla sizle beraber tatile gelmenizi sağlar. Şurada da stoplarla alakalı fiş sistemi var. Arka kısmı açtığımız zaman öncelikle burada iki tane küçük prenses var. Bunlar sizi karşılıyor. Devamında da devamında da şöyle göstereyim. Biz aracı yaparken her şeyden önce saklama alanımız ve bagajımız olsun diye özellikle ona göre tasarladık. Şurada ortalama bir otuz santimlik bir alan var. Bu alanda sandalyelerimiz, masalarımız, e, hamağımız, mangalımız, baltamız, aklınıza gelebilecek ciddi anlamda bir alan var. Bu alanda bir yetmişe bir kırklık bir bagaj otuz santim yüksekliğinde ama gerçekten ciddi anlamda içeride malzeme saklayabiliyor. Buradan da yatak kısmını soranlar vardı. Hazır açıkken gösterelim. İki katlı bu şekilde bir ranza yaptık. Çocuklar normalde üst katta yatıyorlar. Şu an seyahat halinde olduğumuz için onların altta yatmasını daha sağlıklı bulduk. O yüzden fıstıklar, meleklerim alt katta yatıyorlar şu an arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Yani e, araç dıştan dediğim gibi çok fazla bir değişikliğimiz yok ama tabii ki ilerleyen zamanlarda üst kısımda güzel bir e, tente yapılacak. E, sepet yapılacak. Sepette neler olacak? İşte sepete üst kata çıktığımız zaman üst katta e, dilerseniz hamağınızı açıp üst katta ferah ferah e, hamakta sallanabileceksiniz. Ya da güneş şemsiyesini açtıktan sonra e, sandalyelerinizi açıp üstte rahatça güneşlenebileceğiniz bir ortam olacak. Tabii ki şu an takmadık ama da aracın üst tarafında su depolarımız olacak. Su depoları bizim işte bulaşık yıkamamıza, duş almamıza, o tarz yani su ile ilgili ne kadar ihtiyacımız varsa hepsini oradan karşılamaya faydası olacak arkadaşlar. Devamında biz dediğim gibi dışı çok fazla ellemedik. Bütün değişikliklerimiz aracın içinde. Mesela buraya geldiğiniz zaman <coughs> şöyle yakından alır mısın? Arkadaşlar aracın orijinali normalinde burada çiftli koltuğumuz vardı. Biz o çiftli koltuğu çıkarıp buraya tekli bir koltuk koyduk. Ee, amacımız ön ve arka kısmı birbirinden ayırmamak. Bir önceki aracımızda bu bizim için gerçekten bir problem olmuştu. Ön ve arka tarafın ayrımı çok zor oluyordu. Biz bunu bu şekilde giderdik. Ha, şimdi ne var? <laughs> Muayene senelik olduğu için Her sene bu koltuğun bir söktak sıkıntısı var. Ama ona da yapacak bir şey yok. Yani bazı rahatlığı, konforu ne kadar üst seviyede isterseniz yani illaki de sizden giden bir şeyler oluyor. Bu da bizden gidenlerden bir tanesi. Senede bir kere de olsa sök takıyla uğraşacağız arkadaşlar. Devamında isterseniz şöyle aracın içine bakalım. Arkadaşlar iç tarafta da iç tarafta da tavanda tavanda lambiri kaplama yaptık. Yanlara, e, yanları kontrol olarak devam ettirdik. Buraya güzel bir mutfak dolabımızı yaptık. Çift gözlü ocağımızı yerleştirdik. <coughs> Ardından burada oturma alanımız var. Bunu kapaklı yaptık. İç kısım tamamen sandıktan ibaret. Burayı böyle tamamladık. Bunun finalinde çift katlı ranzamızı yaptık. Bizim minnoşların tırmanabilmesi için buraya ufak güzel bir merdiven yaptık. Şu görmüş olduğunuz tamamen boy dolabı. Boy dolabından kastımız içinde tamamen kendi kıyafetlerimizi, eşyalarımızı barındırabileceğimiz bir yer yaptık. Bu çok önemli çünkü seyahate çıktığınız zaman ki bizim gibi iki tane çocuğunuz varsa arabanın içinde valizlerden, bavullardan inanın hareket edecek kesinlikle yer olmuyor. Biz bunu azaltabilmek için böyle bir şey yaptık ve gerçekten de memnunuz. Çok da güzel oldu. Devamında burada ayakkabılığımız var. Ayakkabılığın üst kısmını minder olarak değerlendirdik. Yani yolda giderken buraya oturduğunuz zaman çok güzel camdan dışarıyı izleyerek çok güzel seyahat edebileceğiniz mükemmel bir alan kalıyor size arkadaşlar. Devamında ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Evet, burada bir dolabımız da burada var. Arkadaşlar burası normalde aracın kendi orijinal üst bölmesiydi. Biz burayı nasıl değerlendiririz diye düşündük. Buraya da boş ya da dolu valizlerimizi, yazlık ya da kışlık eşyalarımızı, yastığımızı, yorganımızı, çarşaflarımızı koyabileceğimiz bu şekilde bir alan yaptık. Buna da kendi el işçiliğimiz diyelim. El işçiliğimizle basit küçük bir kapak yaptık arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı topladık, derledik. Ee, burada bir şampanyalığımız var. Bu da tamamen el emeğidir. Bardakları takacağımız yerler, şarap şişesini koyacağımız yer. Birazcık görsel amaçlı oldu. Arkadaşlar aracımız bu şekilde. Ee, aracın kendisiyle alakalı eğer derseniz ki böyle bir aracı bana tavsiye eder misin? Iveco Dalimarka'yı biz de seçelim mi? Ben sonuna kadar tavsiye ederim. Çünkü e, normal hayatta yaptığım işte de ben bu aracın aynısının iki bin altı modelini kullanıyorum. Yıllardır kullanıyorum. Gerçekten e, güçlü bir araç, az arıza çıkaran bir araç. Yani sahibiyle dolu dolu dost olan bir araç. Gerçekten cebinizi yormayacak, sizi üzmeyecek. Uzun yıllar sizinle uzun kilometreler yaptırabilecek bir araç.
Hatırladığım kadarıyla sorular bunlar. Ha, devamında da şöyle bir şey vardı. Araç bizim karavan ruhsatlı değil. Karavan ruhsatlı olmadığı için yolda giderken polisle herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Çevirmeye girdiğinizde problem oluyor mu diyorlar. Arkadaşlar polis çevirdiği zaman hiçbir problem, hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Çünkü genelde panel van tarzı araçlarda arka kısımda hani e, camper van tarzı yaptığımız için bu aracı çok da işte orada neden yatak var, buralar neden koltuk gibi e, sorularla karşılaşmıyorsunuz ya da size sıkıntı çıkaracak bir çevirme olmuyor arkadaşlar. Ha, biz belki sorun yaşarsak neyden yaşarız? Ya, e, koltuğumuzu burada tekliğe çevirdik. Ruhsatlı araç iki artı bir geçtiği için belki sorun yaşarsak bu koltuktan yaşayacağız. Ama onun haricinde herhangi bir sorun, problem yolda yaşamıyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlarım var. Ee, Kenan biz de karavan alsak bize yardımcı olur musun? İç yapımında e, yardımcı olur musun gibi sorular alıyor, alıyorum. Tabii ki yardımcı olurum arkadaşlar. İnanın düşük bütçede çok konforlu, çok güzel hayat, e, hayat yaşamanızı ben de isterim. Biz her hafta sonu, inanın burası bizim ikinci evimiz. Her hafta sonu biz buradayız. Çok güzel yerler görüyoruz. Çocuklarımızla çok güzel günler geçiriyoruz. Arkadaşlar gelen sorulardan hatırladığım bunlar. Şimdilik bu kadar. Eğer farklı sorularda değişik e, cevaplar almak istersek illaki bir sonraki videoda tekrardan e, karşınıza çıkacağım. Durum bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.